Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da telefon numarası silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Discord'u açın, ayarlara gelin. Burası açılacak ayarlar bölümünden iletişim bilgileri kısmından telefon numarası bölümüne gelip kaldıra tıkladığınızda iletişim bölümündeki hemen telefon numaranızın yanındaki kaldıra tıkladığınızda Discord'daki telefon numaranızı kaldırabilir, silebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Discord'da telefon numarası silme işlemi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.